on beşinci soru da arkadaşlar bir yazım yanlışı sorusu. Fakat ne istiyoruz? Birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır dedi. Şimdi A şıkkında dikkat et kelimesi yardımcı fiille yapılan birleşik fiil. Dikkat kelimesinde herhangi bir ses değişimi olmadığı için ayrı yazılmalıdır. Doğru. Bursa şıkkında sevk etmek kelimesi arkadaşlar aynı mantıkla sevk kelimesi herhangi bir ses değişimi olmadığı için ayrı yazılmalıydı. C şıkkında rica mı etsek, burada hatırlayınız, e, edat ve bağlaçlar araya girdiğinde arkadaşlar birleşik dahi olsa ayrılarak yazılır. Dolayısıyla burada da herhangi bir sorun yoktur. Cevap şıkkında Denizli maddesi oluşturur. Niye? En çok kullanılan kelimelerden biridir, biridir. Bunu unutmayınız. Terk etmek, fark etmek, sevk etmek sınavlarda en çok sorulanlardır. Terk kelimesi herhangi bir ses değişimine uğrayan sözcük değildir. Dolayısıyla etmek kelimesiyle birleşik yapıl-, yazıldığında bitişik yazılamaz. Bitişik yazılmaktan kaynaklı yazım yanlışı olmuştur. E şıkkında sağ olun kelimesi arkadaşlar birleşik sözdür. Fakat iyi dilek ve temenni ifade eden sağ olun veya işte hoş geldiniz gibi kelimeler arkadaşlar, hoşça kalın gibi e, kelimeler bitişik yazılmaz, ayrı yazılır. E, bunu da hatırlatmak isterim. Dolayısıyla cevap şıkkımız Denizli maddesidir.